Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biyolojik kodlamalarımıza devam ediyoruz. Ee, çizgili kaslarımız kasılırken ve gevşerken arkadaşlar kullanabileceğimiz bir e, kodlamadan bahsedeceğim bugün sizlere. Çizgili kaslarımız arkadaşlar kasılırken, kasılırken hız azalıyor. Ne demek hız azalması? H bandı arkadaşlar kayboluyor. I bandı daralıyor. I bandı daralıyor. Z çizgileri ise arkadaşlar birbirlerine yaklaşıyor. Dolayısıyla azalmış oluyor. Demek ki kaslar kasılırken arkadaşlar hız kodlamamız ne yapıyor? Azalıyor. Çizgili kas gevşerken ise tam tersi hız artar arkadaşlar. Ne demek yani? H bandı tekrar oluşur ve genişler. I bandı genişler. Z bantları arkadaşlar, Z çizgileri birbirinden uzaklaşır. Yani hız kısaca artmış olur. Demek ki kas kasılırken hız azalıyor arkadaşlar. Çizgili kas gevşerken ise hız ne yapıyormuş? Artıyormuş. Bir de arkadaşlar size şundan bahsedeceğim. Bu esnada A H, A H hiçbir zaman arkadaşlar değişmez. Ne demek A H? Ee, A bandı arkadaşlar, A bandı hiçbir zaman e, değişmiyor çizgili kaslarda. H, H bandı değil, bakın karıştırmayın arkadaşlar. H bandı kaybolup tekrar bakın genişliyor, oluşuyor idi. E, H arkadaşlar kasın hacmidir. Hacim değişmez. A ise ağırlıktır bakın. Zaten A'yı burada bakın A bandı olarak söylemiştik arkadaşlar. İkinci A'mız neymiş demek ki? Ağırlıkmış. Demek ki kasın e, kasılırken, gevşerken ne hacmi ne de ağırlığı arkadaşlar kesinlikle ne yapmıyormuş? Değişmiyormuş. Bir dahaki biyolojik kodlamamızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.